Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Kasım iki bin yirmi beş Salı günü. Serhan Yenigün'le, araştırma müdürümüzle her zaman olduğu gibi beraberiz. Serhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Çok sağ olun. İyiyim Mustafa Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Hızlıca programımıza hemen başlayalım isterseniz. Tabii enflasyonla başlayalım. Açıklanan TÜFE rakamı beklentilerin hemen paralelinde biraz altında da gelse olumlu karşılandı. Piyasanın bu olumlu karşılamasını nasıl görüyorsunuz? Sizin beklentiniz, kurum beklentimize göre nasıldı? Bundan sonrası için neler söylersiniz?
Evet, şimdi biz de yüzde iki nokta yedi bekliyorduk Ekim ayı aylık TÜFE oranını. Piyasa tahminlerinde de yüzde iki nokta yedi iki nokta sekiz civarı tahminler vardı. yüzde iki nokta elli beş geldi. Yani beklentinin biraz altında geldi. Ama burada asıl önemli olan şu: Eylül ayı enflasyonunu hatırlarsak yüzde iki buçuk beklenirken yüzde üç nokta iki açıklanmıştı. Bu tabii Ekim'de de acaba işte zirai don, kuraklık ve benzeri sebeplerle gıda tarafı ağırlıklı olmak üzere yine Ekim'de de acaba Eylül'deki gibi yüksek bir enflasyon gelebilir mi? E, ve dolayısıyla da yıllık TÜFE'de e, tekrar bir yükseliş, Merkez Bankası faiz indirim beklentilerinde yeniden bir azalma, bunları görebilir miyiz? Endişesi vardı. Açıkçası Ekim rakamıyla beraber beklentinin ne kadar altında geldiği önemli değil ama en azından üzerinde gelmemiş olması, hafif altında gelmiş olması bu korkuların yatışmasına biraz sebep oldu ve Aralık ayındaki toplantıda on bir Aralık'ta P P K, yani Kasım'da bir toplantı olmayacak. Ama on bir Aralık'taki Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısında bir faiz indirim beklentisi tekrar güçlendi. yüz baz puanlık bir indirim biz bekliyoruz. Tabii on bir Aralık'tan önce Aralık'ın ilk haftasında Kasım ayı enflasyon verisini de görecek Merkez Bankası. Muhtemelen Kasım'da ve hatta Aralık ayında yıllık TÜFE'de daha gözle görülür bir gevşeme izleyeceğiz. Yani dün yüzde otuz üç nokta iki, otuz üç nokta üçten işte otuz iki nokta sekiz civarına geriledi. Ama yüzde otuz bir otuz iki bandında bir seviyeye doğru yıl sonunda gevşemesini, yani yüzde otuz iki civarına ya da biraz altına gelmesini bekliyoruz. Dolayısıyla da hani dün olan şey aslında Eylül'deki gibi bir negatif sürpriz yaşanmaması, bununla beraber de P P K'dan faiz indirim beklentilerinin tekrar fiyatlanması oldu. Bu tabii ki olumlu ve devamını da bekliyoruz.
Tabii Borsa İstanbul'u bu enflasyon rakamı sonrasında yükselişle kapattık. Görünüm Borsa İstanbul'da sizce şu anda nasıl devam ediyor ve tabii bunun bilançoların geliyor olması, dokuz aylıklardan bahsediyorum, görünümü de olumlu etkilediğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi ben tabii böyle bir hani borsa görünümü genel olarak nasıl gibi bir durumu üç perspektiften ayrı ayrı değerlendirmeye çalışıyorum. Teknik açıdan, temel açıdan ve biraz da flow, yani para giriş çıkışları ne yönde, yatırımcı tercihleri nasıl şekilleniyor, buna bakmaya çalışıyorum. Bunları tek tek bakalım. Temel tarafla başlayalım aslında bilançolar dediğiniz için. Şimdi Üçüncü çeyrek finansallarını takip ettiğimiz bir dönemdeyiz. Yaklaşık iki yüz şirket üçüncü çeyrek finansallarını açıkladı. Yani borsada işte altı yüz küsur şirket var dersek üçte biri kabaca sonuçlarını açıkladı diyebiliriz. Bizim enflasyon muhasebesine geçilmesiyle beraber e, takip ettiğimiz karlılık, marjlar, e, işte verimlilik, operasyonel verimlilik açısından izlediğimiz bazı kriterler var. Bunlar e, açısından yıllık bazda büyüme sergileyen şirketlerin oranı şu güne kadar açıklananlar arasında yüzde on sekiz. Yani iki yüz şirket sonuçlarını açıkladı. Bunun yüzde on sekizi yani otuz altı şirket bizim gördüğümüz kadarıyla yıllık bazda e, baktığımız kriterler tarafında büyümeler sergiledi. İkinci çeyrek sonunda bu oran yüzde yirmi iki idi. Dolayısıyla da aslında üçüncü çeyrek finansalları, üçüncü çeyrek bilanço sezonu çok da parlak başlamadı. Ama daha üçte bir açıklandığı için hani biraz daha devamını görmek gerekiyor. Fakat bugüne kadar gelen sonuçların ardından olumlu tarafta gelen sonuçları tabii daha çok dikkate alan analistler hedef fiyatlarında yukarı revizyonlara başladı. Bazı şirketlerin hedef fiyatlarında çok ciddi yukarı yönlü revizyonlar var. Bunları ben not aldım. Şimdi mesela Enerjisa, Emlak Konut G Y O, Aksen, Aksa, Tüpraş, T S K B, Halkbank, Vakıfbank. Bunların hepsi finansallarını açıklamadı ama hedef fiyatlarda son iki haftalık periyotta yukarı yönlü revizyonlar var. yüzde beş ila yüzde on beş arasında yaklaşık. Bu da tabii BIST yüz endeks hedefini yukarı çekiyor. Yani temel açıdan bakıldığında BIST yüz endeks hedefi bu sabah hesapladığım rakam on beş bin üç yüz elli üç. Bu da endeks bazında yüzde otuz dokuz civarında bir getiri potansiyeline işaret ediyor. E daha yüzde altmışa yakını açıklanacak sonuçların ve muhtemelen bu yukarı yönlü revizyonlar devam edecektir. Dolayısıyla da bu sezonu on beş bin beş yüz üzerinde bir endeks hedefiyle tamamlarız. Bu hedef endeks on bir binlerde. Ama tabii yani hedefin yukarı gitmesi endeksi de yukarı çeken bir etki yaratıyor. Dolayısıyla da hani temel açıdan baktığımızda şirket değerlemelerinin yukarı revizyonu, bunun da endeks hedefini yukarı çekmesi olumlu. Teknik taraftan bakarsak on bir bin üzerinde bir kapanış yaptık dün. Bir ay sonra ilk kez yaptık. En son iki Ekim'de yanlış hatırlamıyorsam on bir bin üzerinde kapanmıştık. iki Ekim'de on bir binden daha sonraki dönemde bir on bin elliye kadar düştük. Sonra tekrar işte buraya geldik. Yani bin puan düştük, bin puan çıktık şu bir aylık periyotta. E, fakat bu son çıkışta hacim artışı var, para girişi de var flow tarafına bakarsak. Dolayısıyla hani teknik analiz dünyada olan bitenden bağımsız biliyorsunuz değerlendirilir. Geriye dönüp grafiklere baktığınızda o tarihte ne olduğunu hatırlamazsınız çünkü. E, hacim artışıyla, para girişiyle, teknik indikatörlerin önemli trend göstergeleri dahil olmak üzere momentum göstergelerinde alım sinyalleri üreterek yukarı yönlü e, sinyaller verdiği, alım sinyalleri ürettiği bir dönemdeyiz. O anlamda teknik görünüm de olumlu. Flow tarafı çok kısaca para girişi var mı yok mu öyle bakıyoruz. Endeks genelinde para girişi var. Endeks ağırlığı yüksek majör şirketlerde yine para girişleri olduğunu görüyoruz. Onlardan da son dönemde para girenlerde kimler öne çıkıyor bakalım. Ereğli, Tüpraş, Akbank, Pegasus, Koç Holding, Şişecam, E, son bir haftalık periyotta bunlara ek olarak kimler e, olabilir? Bankalardan mesela işte Vakıfbank e, para girişi var. Diğer Akbank'ta vesaire onlarda da para girişleri günlük bazda görüyoruz. Bir haftadır düzenli olmasa da ara ara görüyoruz. Yani dolayısıyla hani endeks ağırlığı yüksek, endeksi yukarı sürükleyebilecek şirketlerde biraz para girişi de görmeye başladık. Dolayısıyla hem teknik hem temel hem flow, nereden bakarsanız bakın borsa ile ilgili şu anki görünüm olumlu ama hani bu şöyle anlaşılmasın, nereden bakarsak borsa olumlu, burası rally yapar gibi bir şey düşünmüyoruz elbette. Ama şu anki on bir bine tırmanış, bunun devam edebilme ihtimali hala masada ve hani olasılık olarak biraz daha ön planda görünüyor.
Tabii bu dönemde her zaman olduğu gibi yatırımcılarımızın da tabii portföylerini koruyan bir kesim, hala elindeki portföyün değer kazanmasını bekleyen <laughs> birçok yatırımcı olduğunu da biliyoruz. En azından belirli bir kısım nakitte bekleyen, işte yeniden borsaya giriş için fırsat kollayan yatırımcılar açısından bu dönem borsaya giriş için uygun mudur? Yeni portföye eklemeler yapmak için uygun mudur? İsterseniz kısaca da bundan bahsedelim.
Evet, ben uygun olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle ki şimdi burada alternatif tüm varlıklar arasındaki potansiyeli biraz değerlendirmek gerekiyor. Şimdi az önce ne dedik? BIST yüz endeksi ile ilgili on beş bin üzerine işaret eden bir endeks hedefi var. Olur ya da olmaz elbette bilemeyiz. Ama buradaki potansiyel yüzde otuz dokuz. Bu tabii ki riskli bir varlık. Yani bırakın yüzde otuz dokuz yükselmeyi, düşebilir de borsa sonuçta bu. Ama hani bir ileriye dönük ne olacağını bilmediğimiz, yarın ne olacağını bilmediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla da tahminler ve analizlerle hareket etmek zorundayız. Ee, diğer alternatiflere baktığımızda mesela döviz tarafında biz lirada reel bir değer kaybı beklemiyoruz. Yani kur, döviz kurlarında bir yükseliş olabilir ama bunun enflasyon kadar, hatta belki biraz altında olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla da önümüzdeki bir yıllık periyotta beklediğimiz enflasyonun yüzde yirmi beş civarında olduğunu düşünürsek, borsa performansının, beklenen performansının altında bir enflasyon. Dolayısıyla da buna yakın bir döviz bazlı getiri kur tarafında az çok öngörülüyor. İşte altın tarafına ya da kıymetli madenlere baktığımızda ons altın fiyatları çok hareketli bir dönem yaşıyor. Açıkçası orayı tahmin etmek biraz zor. Ee, ama ons altın için yapılan tahminler ve bunu dolar T L kuruyla da birleştirdiğimizdeki oradaki bileşik getiri, yani iki bilinmeyenli bir denklem, ikisi birden yükselirse toplamı kadar, daha doğrusu birbirinin işte katı kadar bir yükseliş oluyor ama buradaki potansiyel de bence net mevduat getirisine yakın. Yani şu an yüzde kırkların üstünde oranlar var. Netleştirdiğimiz stopaj yansıtarak baktığımızda yüzde otuzların biraz üstünde net mevduat getirileri hesaplayabiliyoruz önümüzdeki bir yıllık periyod için ki ilerleyen aylarda muhtemelen mevduat faiz oranları da biraz düşecektir.
E, dolayısıyla oradaki getiri de e, bence kıymetli madenlerin potansiyeline yakındır ve borsanın potansiyelinin altındadır. Dolayısıyla da hisse senedi piyasamız bence hala diğer tüm alternatiflerine göre üzerine risk primini yansıtarak dahi baktığımızda daha yüksek bir potansiyel sunuyor. Ki bu endekse ortalama yüzde otuz dokuz. Dolayısıyla da endekse e, sürükleyecek, endekse görece daha iyi performans gösterebilecek şirketlerin daha ciddi, daha yüksek potansiyelleri var. İşte yüzde elli, yüzde altmışlar hesaplanabiliyor orada. E, bu noktada dolayısıyla da ben hala hisse senedi piyasasının cazip olduğunu, böyle bir ortamda da hani on binden on bir bine geldi, buradan alınır mı, on bine düşmesini bekleyelim mi gibi bir e, tercihin e, yanıltıcı ya da e, hayal kırıklığı yaratıcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü düşmeyebilir burası, devam edebilir, buralarda kalabilir. Hani düşsün de öyle alayım demek ben pek doğru bulmam. Bunu hiçbir zaman tercih etmiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Ee, hani binary logic denilen o bir ve sıfırdan oluşan bir ikili mantık yok burada. Hani tüm paramla ya alacağım ya almayacağım. Aslında fuzzy logic, yani bulanık mantık felsefesiyle yaklaşmak gerekiyor. Endeks on bir bindeyken portföyün belli bir yüzdesiyle alınır. Geri çekilirse o biraz artırılır. Yukarı devam ediyorsa yine belki biraz daha oran düşük tutulur ama yine alınabilir. Dolayısıyla biraz endeksin durumuna göre bir oran e, ayarlaması yapmak gerekiyor. Aslında bunun nasıl yapıldığını da ideal portföy yönetimi nasıl olmalı başlıklı bir eğitim serisi biliyorsunuz yapmıştık önceki haftalarda. Orada bunu biraz anlattık. Yani bir band belirlenir, bandın neresindeyiz, ne kadar potansiyel var, ne kadar aşağı yönlü bir risk marjımız var ve buna göre bir portföyde bulunması gereken hisse senedi oranı nasıl belirlenir konusunu detaylı bir şekilde anlatmıştık. E, oradan da biraz faydalanabilir izleyenler ama hani buradan alınır mı? Alınır.
Her yatırımcı kendi risk algısına göre kendi kararını vermek durumunda ya da çalıştığı aracı kurumdaki uzmanlarına danışabilir. Dilerseniz biraz da yurt dışı piyasalarla ilgili kısaca konuşalım. A B D borsaları tabii her gün izliyoruz. Yeni rekorlar tazeliyor. Artı oradaki borsadaki hisselerin fiyatları bizde olduğu gibi yukarı revizeler görüyoruz. Buradaki görünümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Devam eder mi sizce? Tabii bir de faiz indirme döngüsü de var A B D'de. Ne dersiniz?
Devam edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Mesela bakın bugün U B S'in bir raporunu gördük. Küresel hisse senedi piyasaları ile ilgili U B S iyimserliğini koruduğunu paylaşmış. Ee, sadece A B D borsaları için değil, küresel bakıyor ama zaten küresel borsaların yüzde altmışı neredeyse A B D borsaları. Öyle baktığımız zaman da hani önce orayı değerlendiriyor. Demişler ki işte hükümetin kapalılık süreci devam ediyor. Hatta bugün otuz beşinci gün, dört Kasım itibariyle bir Ekim'de başladı. Ekim otuz bir çekiyor, dört gün daha eklediğimizde otuz beş gün yapıyor. otuz beş gün iki bin on sekizde de otuz beş günlük kapalılık hali olmuştu. Bugün o rekor egale ediliyor. Yarın muhtemelen rekor kırılıp Amerika tarihinin en yüksek, en uzun süren hükümetin kapalı kaldığı o government shutdown dediğimiz durum yaşanmış olacak ve pek tarafların da hani bir çözüm üretmek noktasında çok bir çaba sarf ettiğini de görmüyoruz. Belli ki bu süreç uzayacak. Bu tabii ki negatif. Bunun ekonomi üzerinde yükleri de olacaktır ama U B S demiş ki eninde sonunda çözülecek. Yani buna rağmen hala pozitifiz diyor. Bu durum Fed politikalarına dair bir belirsizlik yaratıyor. Ama bu durum çözüldüğünde o belirsizlik de kalkacak. Yine problem yok diyor. Yüksek değerlemeler var. Şimdi mesela dün Palantir diye bir şirket var Amerika'da. Bir teknoloji şirketi, yazılım vesaire savunma alanında çözümler üreten bir şirket. seksen beş fiyat kazanç oranıyla işlem görüyor. Çok yüksek. Yani seksen beş yıllık karından işlem görüyor. Bu Türkiye'de zaten çok yüksek ama hani Amerika'da yirmiler yirmi beşler biraz makul dönem dönem görülebilen oranlar ama seksen beş gerçekten çok yüksek. Bir yükseklik korkusu var yani o çarpanların yüksekliğinden dolayı ama buna rağmen işte iki bin yirmi altı tahminleri biraz zayıf geldiği için orası biraz zayıf karşılandı ama hani bu kadar yüksek çarpanlar olan bir borsada bile orada Fed'den faiz indirim beklentileri sürdüğü için ve hani büyümenin toparlanabileceği, borçluluk yapısının iyileşebileceği, işte government shutdown meselesinin çözüleceği gibi beklentiler, karlılıkların, şirket karlılıklarının yine artış eğiliminde olması nedeniyle yüksek çarpanlar makul görülüyor ve beklenen karlar üzerinden bakıldığında yine hani daha cazip çarpan ve değerlemeler bulunabiliyor. Bu nedenle de işte altı bin sekiz yüz altı bin dokuz yüz bölgesinde S and P beş yüz endeksi ama yedi bin ve üzerine yıl sonu ya da altı aylık on iki aylık hedefler hala orada paylaşılıyor. Yani dolar bazında yüzde ona yakın bir getiri potansiyeli de öngörülüyor A B D borsaları için. Yani bizde T L bazında yüzde otuz dokuz dediğimiz potansiyel orada dolar bazında yüzde on civarında, yüzde dokuz civarında. Ve bu yine de cazip elbette. Çünkü yani yıllık enflasyonda yüzde iki üç olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bu anlamda bence küresel e, piyasalar açısından tabii ki belirsizlikler, riskler yok değil. Ama yatırımcı iştahının, iyimserliğinin sürdüğünü, bu nedenle de bir takım haber akışlarıyla geri çekilmeler olsa bile bunun alımla karşılanacağını, dolayısıyla da sınırlı kalacağını tahmin ediyorum.
Bizim de e, yurt dışı piyasalara e, değinmemizin e, temel nedenlerinden biri e, yabancı yatırımcıların borsada pozisyonlarında herhangi bir değişiklik olabilir mi? O, oradaki durum tabii bizi çok doğrudan etkilemiyor ama en azından bu şekilde e, bir görüş de var. Ne dersiniz? Yabancı yatırımcıların Türkiye bakışı kısa vadede ya da orta vadede değişim gösterebilecek işaretler veriyor mu?
Valla şimdi siyasi meselelerin biraz onların raporlarına, görüşlerine de yansıdığını görüyoruz. Siyasi gelişmelerle ilgili haber akışları yabancı alım ya da satımlarını da etkiliyor açıkçası. Fakat işte son dönemde yaşanan gelişmeler biraz daha böyle yabancı ilgisinin raporlarında, yorumlarında olumlu tarafta olduğunu bize gösterdi. Ama para girişi var mı derseniz henüz yok. Yani yılbaşından bu yana toplamda bir para girişi görüyoruz.
E, hatta son birkaç yıl sürekli çıkış görüyorduk. Ardından bu yılın toplamı bugüne kadar net artıda hala. E, ama mesela dün gelen Merkez Bankası verisine göre son yani yirmi dört Ekim haftasında yine yüz on sekiz milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam bir net satış yapmışlar. Yani öyle çok iştahlı bir yabancı alışı yok. Para girişine, para çıkışına bakarken ben tabii yerli ve yabancı kurumları beraber değerlendiriyorum. Çünkü sadece yabancılar yok burada. Hatta yani yabancıların toplam borsadaki ağırlığı da hacim tarafında ya da taşınan pozisyon tarafında çok da yüksek değil. Hacim tarafı biraz daha aktif olabilir. Robotik işlemler sebebiyle, makine işlemleri sebebiyle. Ama takas tarafında çok yüksek bir ağırlıkları yok hala. Dolayısıyla hani yerli yatırımcıların, yerli kurumların kurumsal işlemler, bireysel işlemler, bunlara da bakmak gerekiyor. O yönden para girişi var. Ama hani yabancı girişi öyle çok belirgin bir yabancı girişi yok. Fakat dediğim gibi notlarında, raporlarında, yorumlarında biraz daha olumlu mesajlar, olumlu beklentilerin seslendirildiğini görüyoruz. Yani şimdi U B S küresel borsalar için böyle bir yorum paylaşmış ama gelişmekte olan ülke piyasaları raporlarında da Türkiye dönem dönem öne çıkartılıyor hala. Yani bu ilerleyen dönemde e, bizde de yabancı girişleri görebileceğimizi işaret ediyor açıkçası.
İsterseniz ekonomik veri takvimine bakalım. Bu hafta ve yakın vadede bizi bekleyen önemli gelişmeler hangileri?
Şimdi bir içeride makro tarafta dün enflasyonu gördük. Bu cuma günü de Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunu yayınlayacak. Ee, burada tabii tahminlerde bir revizyon olacak mı? Tahminlerde, hedeflerde ve dolayısıyla da hani bunlar izlenecek olan para politikaları, Merkez Bankası'nın işte faiz indirim süreciyle ilgili nasıl sinyaller verecek? Buna odaklanıyor piyasa. Şimdi bu yıl için Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi, ara hedefi yüzde yirmi dört. Fakat tahmin aralığı yüzde yirmi beşe yüzde yirmi dokuz. Yani tahmin aralığının dışında bir hedefleri var. Ee, ve hedefi değiştireceklerini ben düşünmüyorum, ara hedefi. Ee, ara hedef diyoruz çünkü ana hedef yüzde beş, o sabit. Ama işte diğer yıllara sair hedefler ara hedef olarak isimlendirildi. Yakın zamanda böyle bir iletişim dili e, benimsemiş durumda Merkez Bankamız. yüzde yirmi dokuz olan o belirsizlik bandının en üst sınırı bile piyasa tahminlerindeki yüzde otuz ve üzerindeki en iyimser tahminin bile altında. Yani Merkez Bankası'nın en karamsar tahmini bizim en iyimser tahminimizin bile altında. Dolayısıyla da rasyonel bir e, revizyon yılın şurada iki aydan az kaldı yılın bitmesine yapılabilir. Yani beklenti, daha doğrusu tahmin bandı, belirsizlik bandı biraz yukarı revize edilebilir. iki bin yirmi altı yılına dair e, ara hedef yüzde on altı, tahmin aralığı yüzde on üçe on dokuz. Yani on altı artı eksi üçlük de bir bant var. Orada bir değişiklik e, olmayabilir bu toplantıda, yani daha doğrusu bu raporla olmayabilir ama iki bin yirmi altı yılının başındaki ilk raporla orada da bir revizyon görebiliriz.
Bakalım, eğer bir revizyon olursa da herhalde yukarı yönlü olur. Ee, ama ben buna rağmen yani olası bir revizyon gelse bile Merkez Bankası'ndan Aralık toplantısında yüz baz puanlık faiz indirim beklentisinin çok değişeceğini düşünmüyorum. En azından bunun için bir Kasım enflasyonunu da görmek isteyecektir piyasa.
Evet. Serhan Bey, çok teşekkür ederiz. Ee, eklemek istediğiniz başka bir husus var mı?
Evet, yurt dışına da bir bakalım. Tamam. Şimdi Amerika'da hükümetin kapalılık hali devam ediyor dedik. Dolayısıyla da normalde her ayın ilk cuması Amerika'da istihdam verileri açıklanıyor biliyorsunuz. Ama e, açıklanamayabilir. Yani bu cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar ve benzeri veriler. Ondan önce açıklanacak diğer bazı veriler. İşte bugün fabrika siparişleri vesaire var. Bunlar açıklanamayabilir. Ama işte P M I'ler e, ya, ya da diğer işte enstitülerin ya da özel kuruluşların açıkladığı veriler, onlar açıklanacaktır. E, ama onların çok bir piyasa etkisi olmaz. E, istihdam tabii daha önemli. O da muhtemelen açıklanamayacak.
Bugünlük programımızı burada kapatalım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, hafta içindeki yayınlarımız devam ediyor olacak. Sizlere amacımız daha iyi programlar hazırlayabilmek. Bu açıdan yorumlarınızı, beğenilerinizi beklediğimizi bir kez daha hatırlatalım. Kanalımıza abone olup e, Tacirler Yatırım müşterisi olmak isteyenleri de açıklama kısmındaki linki tıklayarak e, süreci başlatmalarını e, önerebiliriz. E, şimdiden herkese bol kazançlı bir hafta olması dileğiyle sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.